Sence Beşiktaş'ta neler değişmeli?
Oyuncular değişmeli kesinlikle.
Oyuncular, oyuncu kadrosunun değişmesi gerektiğini düşünüyorsun.
En baştan en sona hepsinin değişmesi lazım. Bir tek Rafa Silva, Gedson, başka kim kalsın? Orkun. Bu kadar.
Bence Beşiktaş'ta değişmesi gereken en önemli şey zihniyet. Yani oyuncu alıyoruz, oyuncu veriyoruz, satıyoruz, bir şeyler yapıyoruz ama zihniyetimiz aynı. Temmuz ayındayız. Daha sezona yeni başladık ama hani bunun karşılığını göremiyoruz. kırk bin kişi, dışarıda bir elli bin kişi daha var. Bilet bulamayan arkadaşlar var. İnsanlar bir şeyler değişsin istiyor, bir şeyler olsun istiyor. Rakiplerimizle aramızdaki farkı kapatmaya çalışıyoruz ama bunun karşılığını yeşil sahada göremiyoruz. Biz taraftar olarak üzerimize düşenleri yapıyoruz ama bunun hiçbir karşılığı yok. Ve bu sadece bugün olan bir şey de değil. Bu bir buçuk senedir, iki senedir, üç senedir devam eden bir süreç.
Bir kere hoca değişmeli, oyun değişmeli, sistem her şey değişmeli. Futbolculardan bir tek anlaşılan Abraham, Orkun'dan ümitliyiz zaten. Abraham, Orkun, Jurasek beş para etmez bir adammış, onu, onu anladık. Yani hoca kesinlikle değişmeli. Ortada bir oyun yok. Sürekli yan top, yan top, yan top. Yani de, kanat yok. Şuraya oturacağım, polisler çıkarmasa kanat gelene kadar bekleyeceğim burada ya. Böyle bir şey olamaz ya. Komple değişmeli. Hoca değişmeli, sistem değişmeli.
Beşiktaş'ta oyuncular değişmeli, teknik direktör değişmeli ve başkan değişmeli. Her şey değişmeli Beşiktaş'ta.